Stoacı filozof Epiktetos'un sözleriyle mutluluğa giden tek bir yol vardır. O da irademizin gücü dışındaki şeyler hakkında endişelenmeyi bırakmaktır. Bugün Stoacılığın bize, kendimize saklamamızı öğrettiği yedi ders hakkında konuşacağız. Epiktetos'un bilgeliği aklımızda bu prensipleri bilgelik ve içsel güç arayışında derinlemesine inceleyelim. Sizden tek isteğim bu videoyu hiçbir şekilde atlamamanızdır. Eğer buradaysanız kendinizi çoğunluktan farklı olarak görün. Şimdi ilk maddeyle başlayalım. Madde bir, kendinizi eleştirmekten kaçının. İçsel güç ve direnç üzerine odaklanan bir felsefe olan stoacılıkta kendiniz hakkında olumsuz konuşmaktan kaçınmak hayati bir kuraldır. Bu kural öyle bir noktaya varır ki özel düşünceleriniz bile kendini küçümsemeye yer vermemelidir. Önemli bir stoacı filozof ve Roma İmparatoru olan Marcus Aurelius'un tavsiyesiyle bu yönergenin arkasındaki sebep özgüveninizi ve genel zihinsel sağlığınızı korumaktır. Sürekli olarak kendiniz hakkında kötü düşüncelere kapıldığınızda, örneğin bunda çok kötüyüm veya asla gelişemeyeceğim dediğinizde esasında kendi öz saygınızı baltalamış oluyorsunuz. Bu olumsuz düşünceler motivasyonunuzu ciddi şekilde sekteye uğratabilir ve kişisel gelişiminizi engelleyebilir. Bu stoacı bilgeliği takip etmek için iç düşüncelerinizin farkında olmak hayati önem taşır. Kendinizi aşağı çekmek yerine potansiyelinizi ve yeteneklerinizi hatırlatmak için bilinçli bir çaba gösterin. İç diyaloğunuzu, bunu başarabilecek kapasiteye sahibim ve zaman alsa bile sonunda oraya ulaşacağım diyerek pozitif doğrulamalara dönüştürün. Bu pozitif ve büyümeye odaklı zihniyeti benimseyerek sadece özgüveninizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda direncinizi de artırırsınız. Bu da stoacılığın temel prensipleriyle iyi bir şekilde uyum sağlar. Madde iki, kişisel zaferlerinize sahip çıkın. Bilge stoacı filozof Epictetus, kendimizi geliştirme konusunda değerli tavsiyeler veriyor. Daha iyi bir hale gelmeye çalışırken bunu gürültülü bir şekilde dünyaya ilan etmek yerine sessizce ve alçak gönüllülükle yapmamız gerektiğini öneriyor. Epictetus, eylemlerimizin ilerlememizi göstermesini tavsiye ediyor. Ona göre kendini geliştirmek kişisel bir yolculuktur ve kendi yararımız içindir. Başkalarından alkış almak için övünülecek bir şey değildir. Başarılarımızla övünmek, niyetlerimizin daha az samimi gözükmesine neden olabilir ve hatta motivasyonumuzu azaltabilir. Epictetus, eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur sözüne inanır. Gerçek büyümenin davranışlarımızda, karakterimizde ve zihniyetimizde görüldüğünü düşünür. Bu yüzden büyük laflar etmek yerine sessizce arka planda kendimiz üzerinde çalışmamızı teşvik ediyor. Epiktetos'un görüşüne göre kendini geliştirme sessiz ve istikrarlı bir çaba olduğunda en etkilidir. Hedeflerimizi duyurmak yerine kişisel gelişime odaklanmamızı ve sonuçlarımızın doğal olarak parlamasına izin vermemizi tavsiye ediyor.
Epiktetos'a göre insanlar söylediğimiz sözlerden çok bize baktıklarında gördükleri gerçek değişimlerden etkilenirler. Ona göre kendini geliştirme yolculuğu, eylemlerimizin ve sonuçlarımızın konuştuğu mütevazı ve alçak gönüllü olmakla ilgilidir. Bu samimi ve etkileyici yaklaşım çevremizdeki insanlar için bir ilham ve etki kaynağı haline gelir. Madde üç. Fazla yemeyin, denge önemlidir. Bilge Stoacı filozof Musonius, hayatta özellikle ne yediğimiz ve içtiğimiz konusunda ılımlılık üzerine önemli tavsiyeler verir. Fazla kaçırmanın fiziksel ve zihinsel yüklerle tükenmişliğe neden olabileceğini söyler. Stoacı felsefe, disiplinli olmanın ve öz kontrol sahibi olmanın sadece işimizde değil, yaptığımız her şeyde başarının anahtarı olduğunu öğretir. Musonius, ılımlılığın sadece bir öneri olmadığını, hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gerektiğini vurgular. Bunun iki uç arasında salınan bir sarkaç gibi olduğunu düşünün. Bir tarafta aşırıya kaçma var, çok fazla yemek ya da içmek. Bu anlık olarak iyi hissettirse de bedenimiz ve zihnimiz için sorunlara neden olabilir. Aşırı yemek rahatsızlığa ve sağlık sorunlarına yol açabilir, aşırı içmek ise yargımızı etkileyebilir. Diğer tarafta ise aşırı kısıtlama veya kendimizi keyifli şeylerden mahrum bırakma durumu var. Bu da en az aşırıya kaçmak kadar kötü olabilir, frustrasyon hissine yol açar ve daha sonra aşırıya kaçmamıza daha yatkın hale getirebilir. Musonius, orta yolu bulmayı tavsiye eder. Ilımlılık, rahatsız olana kadar yemek yerine tatmin olduğumuzda durmalıyız. Çok fazla içmek yerine içkilerimizin deneyimlerimizi daha iyi hale getirecek şekilde tadını çıkarmalıyız. Musonius, ılımlılığın sadece yemek ve içeceklerle ilgili olmadığını, hayatımızdaki her şey için uygulamamız gereken evrensel bir ilke olduğunu öğretir. Ilımlılık uygulayarak başarı ve dengeli bir hayat için hayati olan disiplin ve öz kontrolü öğreniriz. Bu nedenle hayatın genel resminde ılımlılığın eylemlerimizin uyumlu ve tatmin edici bir yolculuk yaratmasına yardımcı olan bir orkestra şefi gibi olduğunu unutmayın. Madde dört. Çok konuşan olmayın, konuştuklarınızdan daha fazla dinleyin. Antik filozof ve stoacılığın babası Zeno, meşgul ve çok konuşulan olan dünyamızda hala geçerliliğini koruyan bir tavsiye paylaştı. Bir zamanlar şöyle demişti: bir sebepten dolayı iki kulağın ve bir ağzın var, bu yüzden daha fazla dinle konuştuğundan. Bu basit ama güçlü tavsiye nasıl konuştuğumuz ve diğerleriyle nasıl bağlantı kurduğumuz hakkında düşünmemizi teşvik ediyor. Günümüz dünyasında herkesin duyulmaya çalıştığı sosyal medyada, toplantılarda ve günlük sohbetlerde Zeno'nun tavsiyesi her zamankinden daha önemli. Tüm gürültünün arasında aktif ve dikkatli dinlemenin değerini sık sık unutuyoruz. Dinlemek bir sanat gibidir, sadece gürültünün yokluğundan daha fazlasıdır. Bu, birine tam dikkatinizi vermenizi, sözlerini, duygularını ve hatta söylemediklerini anlamanızı ifade eder.
İyi dinlediğinizde özel bir hediye verirsiniz, saygı. Bu, diğer kişinin ne düşündüğüne, ne hissettiğine ve ne deneyimlediğine önem verdiğinizi gösterir. Gürültü dolu bir dünyada yaşarken iyi bir dinleyici olmak sizi öne çıkarır, anladığınızı ve önemsediğinizi gösterir. Kişisel veya profesyonel yaşamınızda ilişkileri güçlendiren anlamlı bağlantılar yaratır. İyi bir dinleyici olmayı öğrenme ve büyüme anahtarı olarak düşünün. Başkalarının paylaştıklarıyla ilgilendiğinizde yeni perspektifler, içgörüler ve bilgiler kazanırsınız. Dinlemek, kişisel olarak gelişmenin ve daha iyi kararlar almanın bir yolu haline gelir. Zenon'un tavsiyesini unutmayın. Herkesin duyulmak istediği bir dünyada iyi bir dinleyici olmak sanki bir süper güce sahip olmak gibidir. Dikkatli, saygılı ve bilge olmayı içerir, diğerleriyle derin bağlantılar kurmak ve hem kişisel hem de profesyonel olarak büyümek için dinlemenin gücünü benimseyin. Madde beş. Geleceğe fazla odaklanmayın. Stoacılıkta geleceği takıntı haline getirmemekle ilgili değerli bir ders vardır. Epictetus gibi düşünürler, hayatın bazı şeylerinin kontrolümüz dışında olduğunu öğretir. Geçmişte olan, şu anda olup biten veya ileride olabilecek, etkileyemediğimiz olaylar hakkında endişelenmek sadece stres ve mutsuzluk doğurur. Ünlü bir stoik filozof olan Epictetus, gerçek mutluluğun değiştiremeyeceğimiz şeyler hakkındaki endişelerimizi bırakmaktan geldiğini vurgulamıştır. Şöyle demiştir: mutluluğa giden tek yol irademizin gücü dışındaki şeyler hakkında endişelenmeyi bırakmaktır. Kontrol edemediklerimizi kabullenin, hayatınızdaki her şeyi kontrol edemeyeceğinizi anlamak önemlidir. Bazı şeyler sizin elinizde değildir ve endişelenmek bir fark yaratmaz. Dış koşullar, başkalarının davranışları ve gelecekteki belirsizlikler bu kategoriye girer. Şu anı yaşayın. Geçmişte takılıp kalmak veya geleceği takıntı yapmak yerine stoacılık, şu anı yaşamayı önerir, eylemde bulunma ve seçim yapma yeteneğimiz yalnızca şu anki ana sınırlıdır. Şu anki en iyimizi yaparak gelecekte ne olacağını olumlu bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Tepkilerinizi kontrol edin. Stoacılar, tepkilerinizi ve tutumlarımızı yönetmenin önemini vurgular. Dış olayları kontrol edemeseniz de onlara nasıl tepki verdiğinizi her zaman kontrol edersiniz. Bu öz disiplin, hayat belirsizliklerle dolu olsa bile huzur ve memnuniyet bulmanıza yardımcı olur. Gereksiz stresi azaltın. Gelecekte ne olabileceği konusunda sürekli endişelenmek sadece stres ve kaygı yaratır. Stoacılık, hayatın belirsizliğini kabul etmeyi ona karşı savaşmaktan ziyade önerir. Bunu yaparak zihinsel yükünüzü hafifletebilir ve daha çok huzurla yaşayabilirsiniz. Stoik felsefe, geleceğe dair aşırı endişeleri bırakmamızı ve üzerinde etkimiz olan şeylere odaklanmamızı teşvik eder. Bu yaklaşım, Epiktetos'un bilgeliğini yankılayarak daha büyük mutluluk, direnç ve daha huzurlu bir zihin durumuna yol açabilir. Madde altı. Minnettarlığınızı ifade etmeyi unutmayın. Minnettarlığımızı nasıl ifade ettiğimiz veya diğer yandan takdir etmeyi nasıl başaramadığımız, başkalarıyla olan etkileşimlerimizde önemli bir ağırlık taşır.
Çünkü hayat kendisi bir olağanüstü hediye olduğundan çevremizdeki insanların çabalarını sürekli olarak takdir ettiğimizi iletmek hayati öneme sahiptir. Saygıdeğer filozof Epiktetos'un bilgeliğini yankılayarak akıllı olmak, sahip olduklarımızda neşe bulmak, eksik olan şeyler için üzülmek değildir. Bu bilgelik hayatımızdaki iyi şeyleri her zaman fark etmemiz ve bunlar için minnettar olmamız gerektiğini söyler. Basitçe söylemek gerekirse, nankörlük, başımıza gelen iyi şeyleri fark etmemek veya teşekkür etmemek gibidir. Minnettarlık uygulamak, hayatımızın ve bizi daha iyi yapan insanların iyi yanlarını görmek ve teşekkür etmektir. Bir şeyleri umursamadığımızı veya takdir etmediğimizi gösterdiğimizde, bu bizimle çevremizdeki insanlar arasında bir mesafe yaratabilir. Bu sorunlara, incinmiş duygulara yol açabilir ve sosyal olarak garip durumlar yaratabilir. Diğer yandan, minnettarlık göstermek ilişkileri iyileştirir ve herkesin fark edildiğini ve önemli olduğunu hissettiği bir ortam yaratır. Bu yüzden başkalarıyla konuşurken minnettar olmanın ne kadar önemli olduğunu her zaman hatırlayın. İnsanların yaptığı güzel şeyler, elde ettiğiniz fırsatlar ve yolunuza çıkan iyi şeyler için teşekkür etme alışkanlığı edinin. Bunu yaparak sadece ilişkileri iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda çevrenizdeki tüm iyi ve güzel şeyleri görerek kendi hayatınızı da zenginleştirirsiniz. Ve son dersimiz, hedeflerinizi kendinize saklayın. Aspirasyonları paylaşmanın motive edici olabileceği bir gerçekken, stoacılık bazı hedefleri dış baskılardan veya dikkat dağıtıcılardan kaçınmak adına özel tutmanın daha iyi olduğunu öğütler. Şu stoik sözü düşünün: en iyi intikam, adaletsizliği yapan kişiye benzememektir. Bu zorluklara karşı kişisel gelişim ve erdemi vurgulayan stoik yaklaşımın altını çizer. Başkalarından onay veya doğrulama aramak yerine şimdi birinin stoik bilgeliği hedef belirleme sürecine dahil ettiğini hayal edin. Her hırsını yayınlamak yerine bazı hedefleri özel tutmayı tercih ederler. Bu sadece hedeflerini dış etkilerden korumakla kalmaz, aynı zamanda içsel gelişimine odaklanma, stoik erdemine de uyumludur. Belirli hedefleri kendinize saklayarak bağımsızlık ve direnç duygusu geliştirirsiniz. Bu dış görüşlerden etkilenmeden kişisel gelişimi takip etmenin basit fakat güçlü bir yoludur. Stoik öğretilerle uyum içindedir. Stoik bilgelik üzerine bu keşfi tamamlarken bu maddeleri yeniden gözden geçirmenizi ve nasıl kendi hayatınızla yankılandıklarını düşünmenizi teşvik ederim. Antik stoacılar, modern dünyamızın karmaşıklıklarında rehberlik sunmaya devam eden zamansız ilkeler bıraktı. İç diyaloğunuzu korumanın, zorluklarla sakin bir şekilde başa çıkmanın ve hayatınızın çeşitli yönlerinde sağduyunun gücünü benimsemenin önemini düşünmek için bir an ayırın. Eğer bu stoik dersler sizinle yankı bulduysa, düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi başkalarıyla paylaşmayı düşünün. Stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.